Bizleri destekleyen emekli kardeşlerimiz, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Açıklanan 6 aylık enflasyon verisi tahmini 11.50 gibi olacak. Yani bu durumda Ocak ayında emekli maaşlarına yansıması yaklaşık 2000 TL gibi bir rakamla 16.800 TL'den olan en düşük emekli maaşı 18.800 TL olacak. Oysa ki biz emekliler çarşıda, pazarda, faturalarda, kira artışlarında, giyimde, ödediğimiz vergilerdeki artış oranlarına baktığımızda yaşayarak ve iliklerimize kadar hissederek bu verilerin gerçeği yansıtmadığını çok net bir şekilde görüyoruz.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Meclisin Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek, meclise getirilmeye çalışan önergede kamuda görev yapan üst düzey bürokratlara TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon verisine ilaveten 30.000 TL, yani yaklaşık en düşük iki emekli maaşı kadar seyyanen zam yapmaya çalışıyorlar. Bu 30.000 TL seyyanen zamdan TÜİK Başkanı ve Sosyal Güvenlik Başkanı da yararlanacak. TÜİK ve Sosyal Güvenlik Başkanlarının maaşları 230.000 TL yükselecek. Emekliye yok kaynak, bürokratlara ballı kaymak. Bu da gösteriyor ki emeklinin enflasyon kaybı %55 oranındadır.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Anladım.
İstiyoruz.
TÜİK diyor ki ne kadar biz enflasyon verilerini açıklıyor olsak da maaş artışlarını Sosyal Güvenlik Kurumu belirliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki her ne kadar maaş oranlarını biz belirlesek de TÜİK açıkladığı verilere göre belirliyor. İktidar ise enflasyonun düştüğünü, emekli maaşı ile geçinebileceğini savunuyor. Emekli maaşlarının düşük olmasının sebebini enflasyondan kaynaklı değil, emeklinin uzun yaşamasına bağlıyor.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Değerli emekli dostlar, 23 yıldır iktidar emeklinin aklıyla alay ederek bir TÜİK hedef gösteriyor, bir Sosyal Güvenlik Kurumu'nu hedef gösteriyor. Ve hedef şaşırtıyorlar. Oysa ki emeklinin bugün yaşamış olduğu derin yoksulluğun tek sorumlusu iktidarın politikası ve uygulamış oldukları yasalar ile siyasi iktidar her koşulda ona destek veren Cumhur İttifakı içinde yer alanlardır.
Sendika hakkımız engellenemez.
Buradan 17 milyon emekliye sesleniyoruz. Cambazı ipin üstünde aramayın. Cambaz bizlerin oylarıyla seçtiğimiz, bizim adımıza düzenlemeler ve yasalar çıkaran, bizlerin yaşam koşullarını belirleyen siyasi iktidardır. TÜİK ve Sosyal Güvenlik Kurumu gibi kurumlar ise sadece iktidarın belirlemiş olduğu politikaları uygulamakla görevlidir. Emekliyi açlığa, yoksulluğa mahkum eden iktidarın kendisidir. Kabul etmiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Sadaka değil, toplu sözleşme hakkı istiyoruz. İntibak yasasının acilen kaldırılmasını istiyoruz. 3600 ek göstergenin eşit olarak herkese verilmesini, sağlıkta katkı payının kaldırılması, ücretsiz sağlık hakkı. Emekli arkadaş çaresiz değilsin. Çare sensin. Birleşik Emekliler Sendikası.
Hak verilmez alınır.